Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Kızımı almak için çıktım. Kindergarten'da. Şimdi bir kahve içip gidip alacağım. Sonra da D M'e uğrayacağım. D M'de eksikler var. Deterjan falan alacağım. Öyle kahvemi içeyim gideyim. Ee, yine işler, güçler. Ee, pirincimi yaptım. Ee, yemek yapıyorum şu anda. Biraz pirinç yaptım. Ee, ve böyle bir tava yemeği yaptım. O fırında pişiyor. Ee, ben de kızımla bugün şey yapacağım. Kurabiye. Hmm, okulda e, satsınlar diye kurabiye yapacağız. Ee, aslında okulda satmıyorlar. Ee, götürüp çarşıda beraber, okulla beraber satacaklar. Ve gelirine de e, kendileri çocuklarla bir yere gidip e, e, yani bir okul gezisi gibi geliriyle de okul gezisine gidecekler. Şimdi o kurabiyeleri yapayım. Yarın götürmesi gerekiyor. Ve Hivdam da geldi. Beraber yapacağız bu arada. Ee, ben muffin yapmak istedim. Hivda da dedi yok kurabiye olsun.
Evet.
Ya anne hep zor işler bekliyor. Muffin kolay, hemen yapıyorsun ama kurabiyeyle uğraşman lazım. Ama bana yardım edecek. Size malzemeleri göstereyim. Böyle küçük bir tarif var. Hivda'nın tarifi, bilmiyorum. Arkadaşından getirmiş. Ee, inşallah tutar yani. Bilmiyorum. Benim tariflerim var ama diyor illa bu olsun. Ee, ben size şöyle malzememi göstereyim. Şöyle bir buta e, tereyağı yani. O biraz azdı. Biraz da şundan var. E, yenilmiyor. Buna koyacağım iki yüz elli gram. iki yumurta. Ondan sonra yüz gram şeker. beş yüz gram un. Bir çimdik de tuz. Malzeme bu kadar. iki yüz elli gram da margarin.
Bir de bunlar.
Evet, malzemesi bu kadar. İnşallah güzel olur. Bir tane de vanilya zuka. Ve bunlar da şeylerim. Böyle yapılacak şey, Formunu vereceğimiz kalıplar bunlar da. Böyle yıldızlı, böyle kalpli. Var işte çeşit çeşit. Yapacağız hepsini. Umarım hepsi güzel olur.
Evet.
Ee, umarım okulda da beğenile, beğenilerek satılır. Öyle. Şimdilik bizden bu kadar. Ee, önce yemek hazır olsun. Onu yiyelim. Hamurumu yoğurayım. Hamurum da biraz dinlensin. Ondan sonra yapacağız. Ve daha sonra da Hivda'nın e, Elternabend'ı var. Yani veliler toplantısı. Ona gideceğiz. Ee, öyle şimdilik bu kadar. Öbür tarafta yap. Hivda yapmak istiyor. Yumurtalar kırıyor. Kır. İkisini kır. Böyle. Ben seni dur çekeyim. Böyle.
Böyle.
Hadi sen yap.
Ne koyacağım?
Ee, vanilya zukayı koy. Şunları kollarını böyle biraz yukarıya çek. Öyle. Hmm. Şimdi bunu çırp biraz. Dur çırpıcağı vereyim sana.
Evet.
Çırp onu iyice. Çırp sen iyice. Ondan sonra aşama aşama zaten fazla bir malzemesi yok. Diğer yağını koyarız. Ununu koyarız. Şekerini koyarız. Bitti. Arkadaşlar şimdilik e, hamurumuz hazır. Böyle. Böyle. Bu şekil. Böyle şekil yapacağız. Gel sen buraya yap. Sen buraya. Ben de buraya yapayım. Bir elden yapalım. Çünkü çabucak Şöyle bir yıldız. Üzerine isterseniz yumurta sarısı sürersiniz, susam dökersiniz, isterseniz sade yaparsınız. Bu sizin isteğinize bağlı. Bir yıldız yapalım. Bir yıldız. Yıldızı da yaptık. Kızım da yapıyor da. Her desende yapıyor arkadaşlar. Galiba böyle bir bakın. Yıldız. Hmm, şuradan böyle bir şey. Şey şey kayaktan hani uçuyor ya, kayıyor. Dolaşıyor üzerine bunlar hepsi.
Evet. Bunlar nerelerde nerelerde bir şey göster.
Bunlar da bitti. Şu çiçek şekli bir şey. Daha ince de yapabilirsiniz ama ben biraz kalın olsun istedim. Biraz
Yırtılabiliyor.
yırtılabilir. Yırtılabilir, kaybolabilir. Size gösterelim. Neyse biz yapalım. Ee, bize kolay gelsin değil mi? Evet. Sonra görüşürüz. Böyle bittiler kalp şeklinde kurabiyelerim. Şekilleri çok güzel oldu. Cidden çiçek, yıldız, her şekli var. Bu da çok güzel oldu. Değişik bir şekil. Böyle şimdi sıcaklar. Bunlar biraz soğusun. Üzerine renkli şekerler dökmek istiyorum bir de. Biraz pudra zukayı ya limonla ya suyla eritirim. Üzerine sürerim. Ta üzerine de renkli şekerler dökmek istiyorum. Nasıl istiyorsa sonuçta o onu o götürecek. İstediği gibi olsun dedim. Biraz şekilleri bozuk olanların da kusuruna bakmayın teyzeleri. <laughs> Ancak o kadar becerdim ya. Öyle sonraki aşamayı da size gösteririm. Arkadaşlar bunları yaptım. Süslüyor. Bir de böyle e, pudra zukayı erittim şeyde.
Beraber bakalım. Hadi beraber. Ben de bakayım.
Hepsini yaptık mı?
Tamam, dur dur dur.
Ee, biraz limonla, biraz az bir şey suyla pudra zukayı erittim ve böyle üstüne döküyorum ki bir de üstünü süslesin.
Arkadaşlar tatları çok güzel.
Hmm, böyle süsledik üstlerine. Şu şekil gösterelim. Böyle. Değil mi Evde? Güzel oldu mu?
Evet.
Şöyle şekilleri de gösterelim. Böyle ışığı açayım. Bir saniye böyle. Şekiller çok güzel oldu. Dediğim gibi pudra zukamı biraz az bir şey, bir iki damla su, limon erittim pudra zukayı böyle üzerlerine.
Bakın arkadaşlar.
Ya.
Güzel.
Hı. Böyle oldu arkadaşlar. Göstereyim size. Arkadaşlar yaptım kurabiyelerimi. Böyle böyle kutuya da koyacağım. Ki götürsün. İyice dondular. Üstüne pudra zukayla yaptığım karışımı sürmüştüm. O şimdi dondu. Artık koyabilirim. Baya güzel oldular. Umarım iyi olur.
Kocaman.
Efendim? Dur.
Kocaman.
Dur. Sen ne yapıyorsun? Bu da küçük farem. Benim küçük minnoşum. Nasıl olmuşlar annem? Dur ben şuraya koyayım. Arkadaşlar bunlar güzelce dondu. Aa bak varlar. Bak böyle güzelce dondular şekerleri. Dur. Hadi buraya koy. Anneye yardım et Havin. Ha şuranın içine koy hadi. Bu da benim yardımcım. Ha, koy. Buraya koyacağız. Ha böyle. Koy. Aferin. Hadi onları da koy. Bu da benim küçük yardımcım. Değil mi annem? Havin sen anne yardım ediyorsun. Havin sen anne yardım ediyorsun.
Ya.
Oy, sen olmasan bizim bu işler hiç bitmez ki. Benim kızım çok güçlü.
Ne çok kalabalık.
Çok uy kurban olurum. Ne?
Hmm.
Hmm.
Sabah.
Çı?
Makine.
Mleka. Ama öyle yapma. Nein, yalama. Öyle yapma. Tamam.
Dokuz.
Ama yaladığını koyma buraya. Tamam, orada kalsın.
Dokuz.
Heh, onu koy.
İki.
İki.
Üç.
Üç.
Beş.
Üç. Dört. Beş. Hele söyle. Eins, zwei, drei söyle.
Eins,
Evet, eins.
zwei,
Drei. Drei. Söyle.
vier,
Und fünf.
sechs,
Und sieben.
sieben,
Acht. Söyle. Acht.
neun,
Zehn. <laughs> Almanca sayıları sayıyor benim kızım. Uy kurban olurum. Hadi yeter. Onlar koy. Onlar sen ye, tamam mı? Onlar seni yaladın. Böyle arkadaşlar. Bayağı da çıktı. Güle güle yesinler. <laughs> Bizden bugünlük bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Hadi hoşça kalın yap. Oraya bak. Bay bay yap.
Bye bye.
Yap böyle. Hoşça abone olun de.
Abı oldu.
Oraya söyle. Bak söyle. Abone olun.
Abı oldu.
Beğendi. Hadi söyle.
Ben.
Oraya bak. Beğen.
Ben.
<laughs> Hoşça kalın.